Anne, okuldan geldim. Ne oldu anne? Anne? Anne neredesin? Ya anne yok. Karnım da çok acıktı. Hiçbir yerde bir yiyecek yok ya. Of. Annemin gelmesine de çok var. Ben şu tavayı alacağım bir ya. Tavayla kendime belki bir yemek yaparım. Tavayı hiç sevmiyorum ya. Soda var da sodayı da sevmiyorum. Git tava. Aa, cam bardak. Atayım seni. Ay Allah. Tava kırıl. <clears throat> Ne yapıyor bu burada? Al sana git. Fare misin nesin? Evimizi fareler basmış anne. Tabakla saldırı yapacağım fareme. Küçük fare. Bir dakika bakayım. Kimse yok. Tabak kırıldı. Annem beni dövecek. Saldır tabak. Aman neyse. Kendime yemek yapayım. İlk olarak bunu ocağa atalım. At. Güzel. Sonra olarak bunu ezelim. Ezilmiş fareler her zaman daha lezzetli oluyor. Ne yapıyor bu fare? Fare git. Fareleri sevmem. Gitmemekte kararlı bir fare. Atış. Açalım, burada ne var? Hiçbir şey yok. Her zamanki gibi. Bir bardak aldım. Şunu açalım. Su yükseliyor. Ne olacak acaba? Deney bir. Saldır. Neredesin küçük fare? Arkadaş mı olmak istiyorsun? Yoksa istemiyor musun? Niye hiçbir fare yok? Neyse. Bir tane daha tabak aldım. Bu son şansım olabilir. Her yeri açmalıyım. Yiyecek bir şey bulmalıyım. Niye bulamıyorum? Git be, o benim bardağım. Ayıp. Birbirlerimi, adamların bardağını da çalıyorlar burada. Tabii Adana merkez patlıyor herkes. Annem bana yemek niye yapmadı? O yüzden fareleri yemek zorunda kaldım. Çok kötü oldu bu. Çok kötü.